Shiba Coin durdurak bilmiyor. Hız kesmeden yeniliklere odaklanarak yeni güncellemelerle karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Sevgili dostlarım, Shiba Coin yeni Metaverse evrenini kurmak için ilk adımı attı. Şu anda bakın görselde de, daha doğrusu Shiba resmi Twitter hesabında da şu anda görmüş olduğunuz gibi Shiba Metaverse evreni yeni konsept çizimi ortaya çıktı. Ne demiştik geçen gün sizlere? Shiba yeni güncellemeler için kolları sıvadığını ve sürekli yeni güncellemelerle karşımıza çıkacağını sıkça dile getiriyordu. Bunlardan son olarak bir tanesi ise şu anda bu tweette görmüş olduğunuz yeni Metaverse dünyası. Yakın zamanda Shiba bu Metaverse dünyasını da piyasaya sunarak Shiba yatırımcılarını biraz daha heyecanlandırdığını da söylemek istiyorum. Çünkü bazı Shiba yatırımcıları Shiba yatırımından ziyade Metaverse arsa satışları, Metaverse oyunları olsun, Metaverse sanal kartları olsun, bunlarla ilgili çok fazla yoğunlaşan bir grup var. Yeni Meta dünya önümüzdeki haftalarda Shiba piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Tam olarak tarihi ve günü belli değil ama bununla ilgili bir haber aldığım zaman sizlere bunun haberini yapacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M X borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.